Merhaba arkadaşlar. Bugün mavi toybox kutumu açacağım. Şimdi içinde ne var çok merak ediyorum. Maggie Toy Boy. Şimdi açayım. Ağır sandım ama ses karesi değilmiş arkadaşlar. Çıkartayım. Çıkarttım. Hmm, bu nasıl yapılıyor acaba? Ay tek tutuyorum. Hmm. Öyle. Hmm, anladım. Çok eğlenceli ya. Çok eğlenceli. Arkadaşlar ben de çok eğlenceli. Dersiniz ben size ee, otuz adet toybox sihirli kutu açabilirim dersiniz. Videonun sonuna geldik. Abone olup paylaşmayı unutmayın. Paylaşırsanız valla çok mutlu olurum. Ve video kendinize bakın. Ay! Atarsanız üç adet toybox sihirli kutu açacağım.